Şimdi ringlerin kurduğu lakaplı Muaythai sporcusu Nefise Atalay. Türkiye olimpiyatlarda temsil etmeye hazırlanıyor ve Atalay'ın spora adanan 8 yılı bakın mücadeleyle geçti ve hayatın yumruklarını yediği yerde ayağa kalktı. Sen kızsın, sen yapamazsın diyenleri ringde nakavt etti. Bakalım.
Kurdu lakaplı Muaythai sporcusu Nefise Atalay, Türkiye'yi olimpiyatlarda temsil etmeye hazırlanıyor. Atalay'ın spora adanan 8 yılı mücadeleyle geçti. Hayatın yumruklarını yediği yerde ayağa kalktı. Sen kızsın yapamazsın diyenleri ringde nakavt etti.
Nefise Atalay ve Fatima Yavari kozlarını paylaşacak.
Sporcumuz o ringlerin kurdu. The Wolf of the Rings, Nefise Atalay.
Ben ilk çıktığım müsabakaları hep kaybediyordum. Çok zayıf ve güçsüzdüm. Ben ilk maçımı kaybettikten sonra işte sen kız çocuğusun, yapamazsın.
Tekrar üzerine gidiyor rakibinin. Sevgili izleyiciler, Nefise Atalay ve bir kez daha birbirlerine sarıldılar. Bir kez daha ikisi birden yerde.
İşte bir gün gözüm morarıyor, bir gün dudağım patlıyor falan. Çünkü dövüşüyoruz ringin içinde. Antrenmanlar da zorlu geçiyor. İşte eve her geldiğimde, her antrenman sonu işte sen bırak bu işi.
8 yıl önce sen kızsın yapamazsın diyenlere inat devam etti. Tüm zorlukların onu ringlere hazırladığından habersiz küçük bir çocuktu.
Babamdan anneme karşı bir şiddet oluyordu, evet. Yani bunu küçük yaşta şahit olmuştuk kardeşlerimle birlikte.
Milli sporcu Nefise Atalay'ın ilk mücadelesi aile içindeydi.
Babam cezaevine girdi. Babamı hiç tanımadım o yüzden belli bir yaşa kadar. Annem de ben 9. sınıftayken, yani lise 1'deyken biz 4 kardeşiz. Bizi terk etti. 4 kardeş birlikte yaşam mücadelesi vermek zorunda kaldık.
Kardeşleriyle birlikte hayata tutundu. Hem hayatta hem de ringlerde verdiği mücadelenin galibi oldu. Kol, diz, dirsek, tekme ve yumruklarıyla Muaythai sporunda başarılara imza attı.
Hayatım değişti, komple değişti yani. Kendimi ifade edebildiğim, özgür hissettiğim ringler, öyle diyeyim. Ring lakabım da ringlerin kurdudur. Ringlerde işte kendimi özgür hissettiğim için, kendimi daha iyi ifade edebildiğimi düşündüğüm için burada olmaya karar verdim.
Yumruklarını önce hayatın zorluklarına attı. Sen kız çocuğusun yapamazsın diyenleri ringde nakavt etti. Bugünse güçlü bir kadın. Ringlerin kurdu Nefise Atalay Türkiye'yi olimpiyatlarda temsil etmek için hazırlanıyor.
Dünya ikincisi olduğumda, Aydın'a geri döndüğümde işte konvoylar düzenlendi, pastalar kesildi, konfetiler patladı falan. Ben tabii ağlamaya başladım bir yandan, çok duygusal tabii. İşte antrenörüm, kulüp yönetimi, kulüpteki arkadaşlarım, veliler aynı şekilde. Evet, şu an anne babam olmayabilir ama benim bir sürü anne babam var. Her zaman öyle söylerim. O insanların bana karşı yaklaşımı çok çok mutlu etti beni, öyle söyleyeyim.
Bloka çık.
Aydınlı milli sporcunun en büyük desteği antrenörü oldu. 4 branşta Türkiye derecesi elde etti. Muay Thai'de Gençler Dünya ikincisi oldu. Üniversite eğitiminde çocuk gelişimi bölümünü kazandı.
Tabii Nefise'deki bu hırsı, azmi gördük, keşfettik. Şartlar pek uygun değildi. O şartlar içinde mücadele ettik. Gerçekten de iyi ki etmişiz dedirtti yani sağ olsun.
Branşımız da olimpik branşların arasına girdi. 2024'te ya da 28'de benim şu anki hedefim olimpiyatlarda Muaythai branşında ülkemizi temsil etmek, Türk bayrağını göndere çekmek ve İstiklal Marşı'nı okutmak şu anki en büyük hedefim.
Nefise'ye selam olsun. Alnından öpüyorum. Nefise'nin yanaklarından öpüyorum. O KJ'de efsaneydi editör arkadaşımın attığı. Sen kızsın, yapamazsın diyenlere geliyordu bütün yumruk. Öyle gelsin.